Evet, üzücü bir şey gördüm şimdi yürürken.
Ne gördün Tina?
Yırtıkmış. Şimdi abim bir şey seçtim. Dedim ki indirim yapar mısın? Yok dedi. Dedim ki abim indirim yap dedim. Sana satış yapacağım dedim. Tamam dedi. Çıkıyorum şimdi. Çorabım da yok. Ayakkabılarımı götürmesinler.
Hiçbir şey olmaz, merak etme.
Gel bakayım ne diyoruz? 60 ablam 60. Param olsa da ben alsam. Hepsi 60. Gülşah Saraçoğlu buradan giyiniyor. Doya doya moda birincisi buradan giyiniyor. Hadi gel vatandaş. Ablam hepsi 60. Seçtiğini ver paketliyim.
Bugün pazarda pazarın hakkını veren isim kesinlikle Tina'ydı. Onu pazardan alamayacağımızı düşündüm ya. Orada bırakıp gitsek mi diye düşünmedim değil açıkçası.
Abla düştü düştü. Fiyatlar düştü. 60 60. Ablam bak ne kadar güzel tulum buldum sana. Harbi güzel dur. Sana da göstereyim. Şuna bak ya.
Çetori!
Aşkım iyiyim, sen nasılsın?
Ne yapıyorsun sen burada ya?
Satış yapıyorum arkada. Gel vatandaş 60 60. Hadi gel.
Tina'nın ruhunda bir pazarcılık var. Yemin ediyorum var.
Hülya al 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 Hülya.
Pazarcı olarak gördünüz mü bana ne yaptın?
İşinin hakkını veriyor, ne diyelim Hülya.
Al sana güzel parçalar var.
Bu ne ya? Git şuradan! Sen burada satış yap bak akşama kadar yine ben birinci olacağım biliyorsun değil mi?
Tamam görüşürüz podyumda.
Hadi devam et. Hadi devam et sen.
Arkadaşlar elbise var, her şey var. Hadi gel buraya. Düştü düştü. Fiyatlar düştü. Burası da düştü.
Yoruldun mu yoksa? Bu yorgunluğun karşısında güzel bir indirim alabilirsin umarım.
Şimdi seçtiklerimi göstereyim. Abimden indirimimizi alıp gidelim.
Sen pazarlığını yaparken biz de Zeynep'in alışverişi ne durumdaymış ona bakalım.
Ne kadar bu? Bunu. Ben burada satış yapar, bunu 70'e alırım. Yaparım.
Beyefendi pazarlığa açık Zeynep. Hadi hemen işe koyulalım.
Hadi başlıyoruz. Tezgahta görüşürüz. Ablacığım her şey indirimde. Abi o elinde tuttuğum pantolon ihraç fazlası bak. Bir bizde var bir de dünya ünlü markalarda. Başka bir yerde yok. Gel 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 vatandaş. <laughs> En güzel markalar bizde.
Bir yandan da istediğin indirimi alabilecek misin? Yokla bakalım.
Alacağım artık bu kadar bağırmaya, değil mi? Bak nasıl doldu tezgahın önü.
Kaça alacaksın elindeki tişörtü peki?
Ne kadara veriyorsun şimdi? O zaman almıyorum. Bu kadar bağırdım. Aşk olsun ya, küstüm.
Bu kadar çaba boşuna mıydı yani?
Neyse, pazarcılarımıza destek olmuş olduk.
Şimdi nereye gidiyoruz peki?
Şimdi başka tezgaha gidiyoruz.
Dış ses, elimde bir kot tulum var ve bu kot tulumu çok güzel bir şekilde kombinleyebileceğimi düşünüyorum. Beline güzel bir kemer takarım, güzel bir gözlük ve güzel bir ayakkabı ile bu kombinimi tamamlarım.
Fiyatını öğrenelim mi?
Abi, bunun fiyatı kaç Türk lirası?
100 lira. Tamam, bu benim bütçeme çok uygun. Ben bunu bütçeme uygun bir şekilde alabilirim o zaman.
Başka kıyafet bakacak mısın peki?
Evet, var dış ses.
Sen kombin seçmeye devam ederken biz de Nihan'ın yanında alıyoruz soluğu.
Olay olmadı mı? Baksana dış ses, olay be, yıkılıyor.
Bu gözlüğün fiyatı ne kadarmış?
Bakar mısın? Ne kadar? Ay olmaz, o kadar param yok benim. İndirim yapar mısın? Yaparsın diye. Oo, halleder. Eyvallah. Ben bunu alacağım.
Hayırlı olsun Nihan.
Teşekkür ederim. Ne kadar yapıyorsun? Yapacağım dedim bak, yardımcı olacağım dedim. 150 yaparsın. Az param var, ne alırsın? Hadi 150, hadi ne olur. Kimse duymasın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ne kadar indirim aldığını anlayamadım bir türlü.
250 değil, 150 TL'ye aldım.
Bu arada Aleyna ne dedi biliyor musun Nihan?
Dış ses Nihan hep gergin biliyor musun? Onun bir ada çayına, onun da bir yogaya, <laughs> meditasyona ihtiyacı var.
Kendi birazcık denesin bunları, bana laf atacağına o risk nasıl alınır? Bence bunlara uğraşsın, çok konuşmasın. Tamam ablası.
Nihan'ın da böyle ablacım lafları falan beni çok güldürüyor gerçekten. Ben sana bugün tütsü alacağım.
Biz de bu arada Pınar'ın yanına gidelim. Aradığın kıyafeti bulabildin mi Pınar?
Ben kıyafetimi seçtim, alıyorum. Fiyatta indirim almak istiyorum.
Ne kadar indirim alabileceksin bakalım.
Abi son durum, ne kadar ödeyeyim ben? Ne kadar ödeyeyim?
Sana çay kahve ısmarlarız ama indirim yok.
Çay kahve parasına bana indirim yap ya jüriler. Jüriler bana deseler ay aferin kızım ya.
İndirim alamadın sanırım Pınar.
Abi bana indirim yapmadı. Ben 130'u veriyorum. Buyurun.
Siftahı bizde mi yapıyorsun?
Evet.
Siftahı bizde yapıyorsun diye indirim yaptım sana.
Aa, 5 lira. <laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Hadi yine iyisin Pınar. Şimdi nereye gidiyoruz?
Başka bir şeylere daha bakacağım diş ses. Hadi bay bay.
İçimdeki Ben konsepti için Bakırköy pazarının altını üstüne getiren yarışmacılarımız alışverişlerine devam ederken Aleyna yeni bir parça bulmuş kendine.
Bu ceket güzel. Abi de çok beğendi, yakıştırdı bana. Bütün kızlar beni bu ceketle kıskanırmış.
Çuval giysen yakışır.
Ah abicim, biliyor musun bunu herkes bana söylüyor.
Gerçekten öyle.
Gerçekten bu övgüler beni çok mutlu ediyor dış ses. Görüyorsun değil mi?
Bütün pazarcılar seni destekliyor.
Pazar yerinde en çok övgüyü sen aldın Aleyna.
Tabii olmaz mı?
Al alkış olur.
Bu kadar alkışa ceketi burada bırakmazsın herhalde.
Ben bir şey daha bakacağım. Ona göre kombinimi yapıp alacağım abi.
Vakit kaybetmeden gidelim o halde.
Hadi dış ses.
Aleyna yeni parçalar ararken Nihan gözüne bir şeyler kestirmiş bile.
Fiyatını öğrenebilir miyim? 200 olur bence. Peki ben bir düşüneyim o zaman 200 TL'yi.
Sen düşüne dur, biz de Banu'nun yanına ışınlanalım.
Şimdi farklı bir butikteyiz. Burası da bir açık hava mağazası.
Açık hava mağazası mı? Nasıl bir kombin arıyorsun bu mağazada?
Abi mankenin üstüne kot ceketi atabilir misin? Teşekkür ederim. Böyle bir şeye bakıyor olabilirim. Fiyatı ne kadar bunun? 350 Türk lirası. Bu şekilde bir jean ceket ve bence gayet şık ve güzel bir jean ceket.
Bu mağazada başka bir şey deneyecek misin?
Başka deneyebileceğim bir şey yok.
Aklında bir kombin oluştu mu peki?
Gel biraz kasa ve pazarlık konuşmaya gidelim. Benim ne kadar Kadardı? Bana ne kadar? Tamam o zaman. Şöyle vereyim.
Şimdi ne aramaya başlıyoruz peki?
Ya çanta bakacağım, ya ayakkabı bakacağım ya da gözlük bakacağım. Ama bu alışveriş merkezi biraz karışık ve nerede ne olduğunu göremiyorum. Levhaları yok.
Sen kendi simülasyonunda takılırken biz de Tina'nın yanında alıyoruz soluğu. Alışverişin ne durumda Tina?
Bunu ceket olarak aynısından üstünü kesip altını etek olarak kullanacağım.
Bu ceketin fiyatı ne kadarmış? İkisini de alıyor musun?
100 dediler ama şimdi satış yaptım ya, siz de gördünüz. Abi dedi ki ikisini 180 ver. Şimdi şöyle diyelim, kasada görüşürüz. Ne kadar vereyim? 150. Maalesef 180 yapasın. Abimi de zor durumda bırakmak istemiyorum. Yani bu tatlı kızı da öyle. O yüzden buyurun. Teşekkürler fıstık. Hadi görüşürüz.
Ayakkabını beğendin mi Hülya?
Çok beğendim. Ben bunu şimdi pazarlık yapacağım. Alacağım.
Ayakkabına karar verdiğine göre pazarlığa geçebiliriz.
Aa, ayak dediniz, ayağım gitti. Dış ses. İnanamıyorum, bir dakika.
Yoksa Tina'nın taklidini mi yapıyorsun Hülya?
Yemin ederim yapmıyorum ya. Sen de kızlar ona inanmadı, sen de bana inanmıyorsun.
Otur, şu parmağını çek şöyle.
Of.
Çek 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 çek.
Hanımefendi anaç yaklaşımıyla Hülya'ya destek oluyor.
Çok teşekkür ederim.
Bu hareket bana pek inandırıcı gelmedi ama neyse. Hadi artık pazarlığa başlayalım.
Ayakkabıyı bana ne kadar yapacaksın?
Fiyat 130 olur.
Hayır, bir şeyler yap. Ciddi misin ya? Aa, hiç pazarlık yapamadım. Tamam, 10 lira indirim yap bari de gönlümüz olsun, kırma bizi.
Sen gönlüm olsun, 150 ver.
Aa, Bak birinci olacağım.
150 ver.
Aa, bu benden fena yok. Alırsan da canın sağ olsun. Çünkü benim param kısıtlı.
Ben neyse almıyorum.
10 lira almıyor. Kıramadı beni bak. Teşekkür. Aa, aldı. E hani almayacaktın 10 lira?
10 lira demedim, 20 lirayı geri vermeyecektim.
Aa, pazarda pazarlık yapamayan bir ben. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Biz de bu arada Zeynep'in yanına gidelim.
Burada da çok güzel cinler var. Şu elinizdeki ne kadar? Bedeni var mı bunun?
Bu 36 beden.
Bunu alacağım ama indirim yaparsanız. 20. 20. 80'e anlaşalım. Tamam, alıyorum bunu. İki tane cin aldım. İki tane de büstiyer aldım. Sadece ayakkabı çantam kaldı.
Sen ödemeni yaparken biz de diğer kızların ne durumda olduğuna bakalım.
Ne kadar demiştiniz?
Sen dediğin gibi olsun, 300 lira olsun.
300 liraya ne almış olabilirsin merak ediyoruz doğrusu.
Buyurun, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Nihan ser verip sır vermiyor. Şimdi nereye gidiyoruz peki?
Buradan şimdi ayakkabı bakmaya gidelim. Haydi ben gidiyorum.